Aa sıkı arkadaş lan kaçın. Arkadaşlar katil buradaki herkesi öldürmüş. Lan katil elinde bıçak var. Kimsenin de görmesini istemiyorum ama abi şerif olabilir. Arkadaşlar bunu da öldürdük. Seni bunu da kestim arkadaşlar.
We make the strings louder.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Master Murder'ı oynayacağız arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bakalım abi kim katil olacak, kim bizi yakalamaya, öldürmeye çalışacak ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle, bu arada bir şey diyeceğim. Boynuzlarımız bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun güzele benziyor. Bayağı kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun derken abicim sen nasıl bir dans ediyorsun dostum? Arkadaşlar bu arada Jaack'in eski haline benziyor. Eskiler bilir bu arada. Şöyle gidelim abi. Burada bir Noel babamız var. Tipe bak abi. Bu adam. Bir dakika, bu adam buranın bir şeyi arkadaşlar bak. Bu adamla konuşabiliyoruz. Silah bir şeyler alabiliyoruz sanırım. Bakalım abi. Buradan arkadaşlar bayağı pahalıymış. Bayağı bayağı pahalıymış. Bu Noel babamız. Buradan bir şeyler alabiliyoruz arkadaşlar Noel babadan derken. Bir tane bıçak aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Snowflake diye. Bakalım abi, bizim solda bizim inventory var arkadaşlar. Bakalım ne var içinde. Gördüğünüz gibi bizim normal silah var arkadaşlar. Skinimiz yok, herhangi bir skinimiz derken. Abicim siz ne oluyor lan? Bir ışınlanıyorsunuz, bir gidiyorsunuz, geliyorsunuz kardeşim. Abi bayağı bir kişi gelmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım ne olacak abi. Jaack katil olacak mı olmayacak mı hiç fikrim yok gerçekten. Yani kaçıp bakacağız abi ne olup ne olup biteceğini arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şöyle bakalım abi, bizim devam edelim bizim envanterimizde ne olduğunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi default skinimiz var. Şöyle abi. Başka arkadaşlar ama Snowflake diye bunu açıyoruz abi. Kullanıyoruz arkadaşlar şu an galiba. Evet, şu an kullanıyor olmamız gerekiyor. Şu anda map yükleniyor bir yandan da. Şöyle bakalım, bayağı bir şey varmış arkadaşlar. Ayak izlerimiz falan da çıkabiliyor bu arada. Aa, arkamızdan abi şu ceketin pelerinin altında her şey olabiliyor. Bakalım ne çıkacağız. Innocent diye bir şey olduk arkadaşlar. Bakalım kaçalım arkadaşlar da şunlardan bir korkmuyor değilim açıkçası. Normal sıradan bir insan olduk sanırım derken abi. Şöyle hayatta kalmaya çalışıyoruz. O sırada X P kasalım abi. Bunlardan herhangi bir... Abi bak gelme. Arkadaşlar takip ediyor. Ay lan çok korktum bir anda ya. Şu paraları bir toplayalım abi. Hızlı bir şekilde. Bak bu tipe bakın <laughs> arkadaşlar. Çok garip bir tipi var. Bu adamdan çok şüpheleniyorum açıkçası. Şu uzun kafadan. Yani bayağı bir şüpheli duruyor. Herkes olabilir arkadaşlar şu an. Herkes her şey olabilir gerçekten. Çok korkuyorum herkesten şu anda. Yani umarım arkadaşlar bize bir şey olmaz derken abi şöyle gireyim şu bakalım. Abi bir ses geldi. Arkadaşlar korktum, bir ses geldi. Değişik şeyler oluyor. Gerçekten değişik şeyler oluyor. Şöyle gidelim abi. A- arkadaşlar silah var elinde. Silah, ben onu izliyorum, şu silah var. <laughs> Abi. Aa sıkı arkadaşlar. Lan kaçın. Kaçın kaçın. Lan çık. Abi. Geliyor geliyor geliyor. Kaçın kaçın kaçın. Aa kızın arkadaşlar yürüyüş izine bakın. Arkasından arkadaşlar osuruyormuş gibi duruyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim. Abi şuna bir bakın.
Arkadaşlar burada saklansak acaba bizi görebilirler mi? Ben burada kalsam abi, şu Jaack şurada yatsın abi. Burada kalsa kimse buraya gelmez umarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya Jaack için kolay şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde oyunu kazandık. Abi kolaydı, zorlanmadı Jaack. Gerçekten kolay, zorlanmadı arkadaşlar. Kolay bir şekilde bu oyunu da kazandık abi. Şöyle bekleyelim. Ya arkadaşlar biliyorsunuz kolay oluyor. Yani kolay işler bunlar arkadaşlar. Kolay şeyler. Şöyle hızlı bir şekilde kapatalım abi. Arkadaşlar umarım biz de katil olursak, biz de murder olursak gerçekten çok güzel olur. Şöyle bakalım abi, burada güzel skinler var arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Bıçak falan güzel gözüküyor. Şu pelerinin arkasında muhtemelen Jaack'in arkadaşlar. Görüyorsunuz evet abi sırtımızda. Ama bizim pelerin arkadaşlar kapatıyor her şeyi. Bizim makaramız orada arkadaşlar. Ama Jaack'in olayı da o yani. Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle buranın arkadaşlar buradan böyle şu range çatısına çıkabilir miyim diye düşündüm de sanırım çıkacağız. Bak geliyor benim peşimden. Ya kardeşim uzun kafa git peşimizden. Sen niye bizi takip ediyorsun ya? Arkadaşlar şerif olduk. Galiba şerif, şerifte arkadaşlar silah var diye düşünüyorum. Sanırım. Bakalım abi hızlı bir şekilde. Dolabın içine falan girilmiyor. Tamam girilmiyormuş arkadaşlar. Modlarımız var. Tamam. Evet arkadaşlar biz şerifiz, silahımız var. Yani katili bulduğumuz zaman arkadaşlar hemen vurabiliriz derken hemen arkadaşlar Şerif, Jaack Şerif olmayı bayağı bir sevdi arkadaşlar şu anda. Hemen şuradan bir gidelim abi, garip garip yerler var gerçekten. Arkadaşlar şu uzun kafayı vurasım var. Gerçekten vurayım ya şunu. Çok vurmak istiyorum şu uzun kafayı. Yani bu normal bir insan olsa bile vurmak istiyorum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten çok gıcık aldım yani. Tipe bakar mısınız abi, böyle önümüze koşuyor. Buna sıkacağım arkadaşlar. Bak kaçıyor benden. <laughs> Sıkamadım arkadaşlar, kaçtı benden ama olsun. Arkadaşlar bir şey yaptım şu an, birini öldürdüm sanırım. <laughs> Birini öldürdüm abi, ne oldu? Arkadaşlar diğer bir turu bekliyoruz galiba, oyunu bitirdim. Bir şeyler yaptım arkadaşlar. Hiç fikrim yok ne olduğuna dair bunun. Arkadaşlar bu arada alt taraftan kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. Yani gerçekten arkadaşlar videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Şu kırmızı butona bir basın ne olursunuz arkadaşlar. Oradan bir abone olup yorum da yaparsanız çok ama çok sevinirim abi. Arkadaşlar şerif olduk, vurduk. Ekran karardı, bir şey oldu. Biz oyundan mı attık, bir şeyler oldu ama oldu. Bize başka bir oyun turunu bekliyoruz abi. Hızlı bir şekilde o da başlasın. Hemen buradakileri de arkadaşlar vururuz rahat bir şekilde. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok abi. Şey, arkadaşlar en iyisi ama en iyisi gerçekten şerif olmak. Yani ben öyle düşünüyorum. Şerif de olup buradakilerin hepsinin kafasına sıkarım ben <laughs> söyleyeyim yani. Gıcık aldığım birisi olursa, gerçekten şüphelendiğim birisi olursa onun kafasına sıkarım derken abi nereye geldik ya? Bu Jaack arkadaşlar parkurcu, bir tık, bir tık parkurculuğu var gördüğünüz gibi. Burası kilitli ama oraya atlayamıyoruz ama olsun. Lan arkadaşlar şu an birini izliyoruz. Gerçekten değişiyoruz. Şu an hiçbir şey basmıyorum. Diğer turu beklerken galiba bunları izleyebiliyoruz. Derken abi ne oldu? Evet arkadaşlar gene bir turu bekliyoruz abicim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi katil böyle birisiymiş. Bizim kahramanımız da kurtarmış bunu, yapacak bir şey yok abi.
Şöyle gidelim. Abi şu adamın arkadaşlar peti mi ne bu abi, bayağı iyiymiş bu gerçekten. <laughs> Adamın tipine bakın. Çok kuru kafa gerçekten çok iyiymiş bu arkadaşlar. Harbiden bayağı bir iyiymiş ya. Arkadaşlar buradan istediğimiz map'e oy verebiliyoruz. Ev ikiyi seçtiler. Ben de geleyim abi burada oyumu vereyim. Hani kim çoğunluk nereye istiyor? Şu uzun kafanın olduğu yerde olmam burası kesin de. Onun dışında her yerde olabilirim açıkçası. Hiç sıkıntı yok gerçekten. Abi şu uzun kafayı gerçekten hiç sevmedim arkadaşlar ya. Yani harbiden hiç sevmedim. Arkadaşlar normal bir insan olduk sanırım. Öyle bakalım abi. Arabaya binebiliyor olsak var ya gerçekten çok güzel olur abi. Şu sarı kırmızı araba gerçekten çok güzel duruyor. Hızlı bir şekilde çıkalım abi dışarıya. Derken abi pencereden geçebiliyor muyuz ya? Pencereden geçip atlasak var ya her şey çok daha güzel olabilir arkadaşlar. Derken şöyle arkadaşlar bak bu uzun kafada kesin bir şey var. Şu uzun kafadan gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Her yerden çıkıyor şu uzun kafa. Ben, biz neyse altınlarımızı toplayalım abi. Şu X P'mizi bir kasalım. Arkadaşlar lan uzun kafa arkadaşlar, uzun kafa bayılmış mı, emote mu yapıyor? Hiç fikrim yok veya arkadaşlar katil buradaki herkesi öldürmüş. Lan sen misin katil? Kaç kaç kaç. Abi biz bu arkadaşlar kaç dedik, katil bu sanırım. Abisim, abicim sen niye bizi burada sıkıştırıyorsun? Bizi mi öldürmeye çalışıyorsun? Katil misin sen? Nesin böyle ya? Abi arkadaşlar o şerif gerçekten hiç anlamadım şu an. Ortada ne dönüyor hiçbir fikrim yok gerçekten. Arkadaşlar birbirini sıkıyor. Birbirini sık. Abi şerifle katil mi lan yoksa bunlar? Arka... Arkadaşlar iki şerif veya iki tane şerif var. Bana sıkmaya çalışıyorlar. Ben kaçıyorum. Abi Jaack çok iyisin be. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ölmeden oradan kurtuldum. Herkes ölmüştü. Ben kurtuldum oradan. Şöyle şurada saklanırsam görebilirler mi acaba? Bak şurada saklanırsam bence kimse beni göremez abi. Harbiden arkadaşlar şurada saklanırsanız hiçbir şey olmaz sanırım. Hiçbir fikrim yok abi, çok korkutucu, çok korkutucu. Gerçekten çok korkutucu. Allah! Lan katil elinde bıçak var. Oğlum bizi de öldürmüyor arkadaşlar. Çok değişik bir katil bu. Niye bizi öldürmüyor? Bizi sevdim ne yaptı? Aa vurmaya çalıştı. Arkadaşlar üstüne gittik bildiğiniz kaçmak için. Denedim ama olmadı. Kazandı arkadaşlar. Katil kazandı ya. Arkadaşlar biz de katil olalım gerçekten. Yani çok kötüydü arkadaşlar. Çok kötü bir kaçmaya çalıştım arkadaşlar. Bizi kovaladı bilerek, bizi o riski, o acıyı, o korkuyu yaşatmaya çalıştı sanırım ama olsun abi. Hızlı bir şekilde kaçtık ondan da. Sonunda odada kilitli kaldığımı zannettim. O yüzden başka odaya kaçayım derken bizi yakaladı arkadaşlar. Çok kötü yakalandık gerçekten ama olsun, yapacak bir şey yok abi. Bizi katil olup onun ağzını burnunu kırarız arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Yani biz de ona haddini bildiririz. Şöyle abicim şu çatıya çıkmak istiyorum da çıkamadım bir türlü arkadaşlar. Bu çatıya çıkanlar varsa da yorumlarda kendini belli etsin abi. Şöyle arkadaşlar hadi bakalım. Şu kuru kafa gerçekten çok hoşuma gitti ama bayağı iyi duruyor. Abi şu uzun kafadan bak kesin bir pislik olacak. Bak kesin bir şey çıkacak abi. Bu uzun kafa kesin bir şey çıkacak abi. Yine biz kaçacağız abi. Şu katillerden kurtulmaya çalışacağız. Aa bak bu uzun kafa katil arka, arkadaşlar arkasında bıçak var. Bizim de var da sanırım. Bakın arka, bakayım abi Jack'in arkasında da var da. Kesin uzun kafada ayrı bir şey var. O arkadaşlar katil diyecektim. Adamın şerifi var falan filan. Arkadaşlar gerçekten çok değişik. Herkeste de bir şey olabilir. Yani herkes her şey olabilir arkadaşlar. Şerif de olabilir. Katil de olabilir. Hiçbir fikrim yok gerçekten derken. Abi burada saklansak kimse bizi bulamaz ki. Biz oyunu kazanırız her türlü arkadaşlar. Ben söyleyeyim.
Biz burada otursak böyle kazanırız yani. Oyunu hiç ölmeyiz bile. Hiç sıkıntı yok abi. Ama Jaack arkadaşlar bildiğiniz gibi tehlikeyi seviyor abi. O yüzden herkesin ortasına böyle abi katil. Arkadaşlar bıçağı ya hayır ya hayır ben niye ölüyorum? Hayır ya Jaack niye ölüyor arkadaşlar ya? Abi kanımızın sesini duydunuz mu? Nasıl kan akıyor? Nasıl kan akıyor bizden? Arkadaşlar gerçekten çok değişti. <laughs> Abi bak şu uzun kafa var ya arkadaşlar. Hep bu uzun kafa yüzünden ölmüş olabiliriz. Yani bu adamın gerçekten hiçbir şansı olmaz. Hiçbir şeyim olmaz ya. Arkadaşlar Axolot var. Aa Axolot var. Arkadaşlar şu uzun kafa gerçekten çok değişik bir çar ya. Yani hiç anlam veremedim şu uzun kafaya. Manyak ya kendisi gerçekten. Hani baksanız abi Axolot falan var omuzunun üzerinde. Duruyor böyle tip tip ölüyor. Biz onun yüzünden de ölmüş olabiliriz. Bizi bloklamış olabilir. Hiç fikrim yok gerçekten. Yani neden böyle şeyler yapıyor bu uzun kafa, hiç fikrim yok arkadaşlar. Gene uzun kafaya ben suç çektim yani. Uzun kafada var bir şeyler abi. Baksana şu tipe kafası <laughs> arkadaşlar. Bizim adam kafasına oturmuş. Başka bir Başka birisi kafasına oturmuş, biz de üstüne çıktık. Abi şu poz, abi şu ne? Abi şu uzun kafa gerçekten çok garip olduğunu söylemiştim size arkadaşlar. Şu uzun kafaya bakar mısınız? Uzun kafayla yaptığımız şeyi bir bakın abi. Arkadaşlar bizim de üstümüze çıktı. Oğlum bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Katil kim abi? Burada katili hadi bulalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bu uzun kafayla yapılan her şey çok değişik oluyor arkadaşlar. Bu uzun kafa var ya gerçekten çok değişik bir çar ya. Böyle arkadaşlar herkes birbirinin üstüne çıkıyor. Oradan da üstüne... Abi bak bak bilerek onu düşürdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben uzun kafanın üstünde kalacağım ama arkadaşlar. Böyle kalacağım abi. Arkadaşlar katil kazandı ya. Şu tipe bakar mısınız? Bıçağı falan da bayağı iyiymiş ama arkadaşlar. Bayağı güzel bir bıçağı var ya. Yani bir tık kazanmaya hak etmiş olabilir ama biz de şerif. Arkadaşlar biz de katil olalım. Ne olur bir kere de biz katil olalım ya. Arkadaşlar bayağı bir bıçağı varmış katilin ya. Bayağı baksanız abi şuna. Efekti falan bayağı iyi arkadaşlar. Çok iyi bir katil gibi bıçağı bu ya. Bayağı iyi bir katil bıçağı. <laughs> Bir de yürüyüşüne bakın arkadaşlar. Garip de bir yürüyüşü var gerçekten. Çok değişik bir şey yani. Hiç fikrim yok. Abi şöyle gidelim diyeceğim. Giremiyoruz buradan ya. Neyse bekleyelim arkadaşlar. İkinci map'i de oylayalım derken bak ben bu kızın istediğini istemiyorum abi. Şuraya gidelim abi. Şu uzun kafanın arkadaşlar gene ben kafasına bir tırmanayım. Kafasına bir çıkayım. Kafasına çıkalım derken oyun başladı arkadaşlar. Bakalım ne olacağız abi? Ya gene normal insan oldun Jaack dostum. Sen katil olamıyorsun arkadaşlar, görüyorsunuz. Jack'te bir katil sıfatı yok derken oğlum bıçakla geziyor zannettim elinde, bir an korktum ya. Bir an korktum böyle arkadaşlar. Ya uzun kafa kesin katil arkadaşlar. Bakın ben söylüyorum size. Görürsünüz. Jaack söylüyor arkadaşlar. Görürsünüz arkadaşlar birazdan. Ya bu uzun kafada kesin bir şey var. Abi bu ses geliyor buradan. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Gerçekten sesin geldiği tarafa doğru gideceğim derken burada mor bir tane arkadaşımız var abi. Arkadaşlar müziğe doğru geldim. Müziğe doğru geldim. Umarım telif yemeyiz abi. O arkadaşlar bıçağı olan arkadaş gene müzik açmış. Eğleniyor kendince. Abi buradan girelim. Burada var ya bak çok pis ölebiliriz arkadaşlar. Çok pis pusuya düşebiliriz ya. Ölmememiz gerekiyor açıkçası gerçekten ama. Abi ne olur bizi öldürme. Ne olur bizi öldürme. Katil olarak git abi. Git git git. Bizden uzak olur musunuz? Arkadaşlar katil geliyor galiba lan. Evin dışına çıktık. Katil. Ben gidin burada. Arkadaşlar ya bakın. Hepsi beni öldürmeye arkadaşlar bunlar beni öldürmeye çalışıyor. Gerçekten ben kaçıyorum, başka bir yere gidiyorum. Geliyor üstüme çıkıyorlar ya. Ya siz <laughs> Arkadaşlar. Ya ben kaçıyorum arkadaşlar. Odaya saklanıyorum bilerek kimse gelmesin diye. Herkes beni takip ediyor, peşimden geliyor. İyi saklanıyoruz diye herkes yanımızda saklanmaya çalışırsa adam diğerlerini görüyor, geliyor beni öldürüyor arkadaşlar bu sefer. Böyle iş mi olur ya? Ya İnanılır gibi değil arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Ya ben kaçıyorum arkadaşlar, kimsenin olmadığı bir yere kaçmaya çalışıyorum. Biz iyi saklanıyoruz diye de Jaack'i takip ediyorlar, geliyorlar. Sonra onları da katil takip ediyor, geliyor öldürüyor bizi ya. Ne oldu abi, kazandın mı? Neyse ki biz kazandık arkadaşlar sanırım. Şerif öldürdü katili diye düşünüyorum yani. İnşallah öyledir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazanmış bizim kahramanımız. Şöyle abi ne olur bu sefer de katil olalım arkadaşlar. Ne olur katil olalım. Bir kere de Jaack katil olsun. Bu sefer arkadaşlar iyi saklanma yerlerini bildiği için Jaack gider oradaki herkesi öldürebiliriz yani. Gerçekten güzel bir şekilde hepsini öldürebiliriz derken abi katilimizin bıçağı bu mu diyecektim. Yok bu değilmiş. Onunki değişik bir bıçak. Evet arkadaşlar, map yükleniyor. Bakalım hangi map gelecek. Ona da bakalım abi. Bu sefer de normal insan olmayalım arkadaşlar artık. Vallahi hep ölüyorum, sonra saklanayım derken bizi de takip ediyorlar, öldürüyorlar falan. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok abi. Arkadaşlar katili biziz bu sefer. Bu sefer işte şimdi siz nane yemediniz mi? Şimdi nane yemediniz mi siz? Katil biziz arkadaş. Şu uzun kafa. Şu uzun kafa gel buraya abi. Şu uzun kafayı ilk başta bunu öldüreceğim arkadaşlar. Çok pis, oyunun başından beri diş biledim arkadaşlar. Şu uzun kafayı gel buraya. Uzun kafa gel buraya. Arkadaşlar kimsenin de görmesini istemiyorum ama gördüğünüz gibi hemen uzun kafayı içinden geçtik arkadaşlar. Biz bir şey yapmamışız gibi şöyle dolaşalım abi tekrar burada. Arkadaşlar ben de Jack'sem ben bu oyunu kazanırım arkadaşlar. Size söyleyeyim, şöyle uzun kafanın yanından da uzaklaşalım ki bizim yaptığımızı anlamasınlar derken uzaklaşamıyorum abi. Geldiğimiz yoldan geri dönmemiz gerekiyor. İlla ki dur abi, şunun adamı öldürebilir miyim? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Kovalayayım abi, gel buraya, gel gel. Kaçma Jaack'ten dostum. Bir şey yok ya, acımayacak. Şöyle gidelim. Abi şerif olmasın da bu çocuk. Abi şerif olabilir. Onu da öldürdük arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Arkadaşlar Jaack bu oyunu biliyor ya. Gerçekten biliyor Jaack bu oyunu. Biraz daha şurada bekleyelim abi. Sesler geliyor arkadaşlar. Coinsleri topluyorlar. Hızlı bir şekilde onları da öldüreceğim arkadaşlar. Jaack'ten kimse kaçamaz. Şerif'i de öldüreceğim. Hepsini de öldüreceğim. Bu şerif arkadaşlar. Şerif bizi öldürebilir. Hızlı bir şekilde şerifi kovalıyorum arkadaşlar. Gel buraya şerif. Arkadaşlar bunu da öldürdük. Arkadaşlar Jaack diyorum ki size katil için, katil olmak için doğmuş ya resmen. Şuna bakar mısınız abi? Ne güzel abi şu uzun kafayı ama ilk başta öldürmeye gerçekten içim çok rahatladı. Öldüreceğimi söylemiştim arkadaşlar size uzun kafayı. Gel abicim sıra sende. Seninle böyle hızlı bir şekilde keselim abi. Arkadaşlar başından beri Jaack'in katil olması gerekiyormuş. Baksanıza herkesin içinden geçti resmen. Derken son bir kişi kaldı sanırım. Gel abicim senle. Gel gel gel. Lan kesemedik abi, tam kesiyordum. Bunu da kestim arkadaşlar. Sonra bir kişi kaldı sanırım. Neredesin? Neredesin? Jaack'ten kaçamazsın dostum. Gel buraya gel. Nerede olduğunu gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Son bir kişi kaldı ve bir, bir dakikamız kaldı bizim sanırım. Şöyle gidelim abi. Arkadaşlar yalnız herkesi çok güzel öldürmedik mi ya? Şu Jaack gerçekten katil olmuş. Beceriyor arkadaşlar. Şöyle her yere bakıyorum da göremedim. Nereye saklandıysa artık hiçbir fikrim yok gerçekten. Gezelim abi. Onunla ben kaldık sanırım arkadaşlar. Her yerde olabilir. Her yere saklanmış olabilir. Her yere dolaşmaya çalışıyorum da bulamadım abi. Neredesin ya? Aa sıkıyor arkadaşlar burada bir yerde.
Abi arkadaşlar bu gerçekten çok iyi oynuyor ya. Son kişi kalmıştı arkadaşlar. Saklandı, bizi tuzak kurdu, vurdu. Ama biz de bayağı bir kişi öldürdük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Neyse, katil olduğumuza da göre arkadaşlar. Yani gerçekten bayağı bir kişi öldürdük ama. Bayağı güzel bir şekilde öldürdük. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu bayağı iyi oynuyordu zaten. O yüzden gene de bizi oyunu kazandı, o vurup kazandı. Gerçekten onu tebrik ediyorum yani. Neyse arkadaşlar, daha çok bu tür videolardan istiyorsanız alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten ama gerçekten abone olun arkadaşlar. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmayı unutmayın ve yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.